Ben Edip Doksal, Mardin Kızıltepe doğumluyum. bin dokuz yüz seksen dört yılında doğdum. bin dokuz yüz seksen dört yılından beri Mardin'de yaşamaktayım, Kızıltepe ilçesinde. Sadece üniversite için İzmir'e gittim. dokuz Eylül Üniversitesi İktisat mezunuyum. iki bin on bir yılında mezun olduktan sonra tekrar geri dönüp memleketimde iş hayatıma devam ettim. Bizim firmamız Doksal Makina bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Mardin Kızıltepe'de faaliyet yürüten bir firma. Babamız Hacı Doksal'ın kurmuş olduğu bir firma. Biz de ikinci kuşak olarak devam ediyoruz. Babamızı emekli ettik. Şu an biz üç kardeş olarak kendi ticari faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Üç alanda faaliyet göstermekteyiz Doksal Makine olarak. Traktör, tarım makineleri ve teknik hırdavat alanlarında üç kardeş işimizi sürdürmekteyiz. Landini Traktör'le iki bin on beş yılında tanıştık. iki bin on beş yılından bu yana Landini'nin Mardin ve Şırnak bölgelerine bakmaktayız. Bölgemizde olabildiğince iyi hizmet sunmaktayız. Markanın prestijini olabildiğince yükseklere kaldırmaya çalışıyoruz. Hem satışla hem satış sonrası hizmetlerle mesela bu sene ikinci servisimizi kurduk Mardin Kızıltepe ilçesinde. Traktör sayımız arttığı için ikinci bir servis, ikinci bir diagnostik cihazı ekledik hanemize. İki cihazda daha hızlı hizmet vermeye çalışıyoruz. Landini, neden Landini? Geçmişi çok köklü ve ürün kalitesi çok yüksek. Argo Traktör'ün Türkiye'ye yerleştikten sonra, şube açtıktan sonra rekabet konusunda da ekstra güçlü olması bize ciddi anlamda öne çıkarmaktadır. Şu an Landini hem fiyat olarak hem ürün kalitesi olarak hem ürün özellikleri olarak bunların hepsini bir araya getirdiğimizde rakipsiz bir marka. Bunu çünkü biz analiz ediyoruz. Fuarlarda birçok alanda araştırmalar yapıyoruz. Fiyat fayda analizi yaptığında bir çiftçinin Landini dışında bir seçeneği yok. Yani fiyat ve ürün özelliklerini bir araya getirdiğimizde Landini açık ara öne çıkıyor. Biz Landini'nin bayini almadan önce çok araştırdık. Burada Landini kullanıcılarına ulaştık. Çiftçilerimiz, iki bin on beş yılından bahsediyorum. Çiftçilerimiz, görüştüğümüz, kullanan, uzun yıllardır kullanan çiftçilerimizle görüştük. İnanılmaz kalitesinden memnundular. Yani on yıldır işte kullanıyorum, on beş yıldır kullanıyorum, daha bir civata sökmedim diyen çiftçilerimizi duyduk. Bu bizi tabii çok heyecanlandırdı. Yani bu kadar ürün kalitesi yüksek bir ürünü bayiliğine almak çok inanılmaz bize de güç kattı. Biz araştırmalarımızı yaptıktan sonra Landini ürün kalitesi öne çıktı ve ondan sonra bayiliğine gidip talip, talip olduk bayiliğine. Ve iki bin on beşten bu yana satıyoruz. Çiftçilerimiz de üründen çok memnun, biz de üründen çok memnunuz. Çünkü bizim için ürünün kalitesi her şeyden önemli.
Şimdi ürün kalitesinin yanında bir de Landini'nin tasarruf özelliği var. Yani kendi segmentinde torku en yüksek traktörlerden biridir Landini. Torku yüksek olduğu için düşük motor devrinde yüksek performans üretmektedir. Dolayısıyla düşük de yakıt yakmaktadır. Yani yakıt olarak çiftçilerimiz hem performans hem yakıt anlamında çok çok memnun. Bölgemiz Mezopotamya bölgesi. İnanılmaz yaz sıcakları yaşıyoruz. Bu yaz sıcaklarında Landini'nin en ufak bir hararet sorunu olmamaktadır. Hatta bir tane çiftçimiz kendisinin bana belirttiği bir örnekten bahsedeceğim. yüz on beş beygir beş H serisinden vermiştim. yüz on beşlik beş H serisi. Amcaoğlu da başka bir markadan yüz on beygir bir traktör almıştı. Yaz sıcaklarında hakikaten traktörün çalışması çok güç Mardin'de. Çiftçimiz şey demişti. Biz sabah akşam durdurak bilmeden çalışıyoruz. Amcamızın oğlu o diğer marka traktörü alan çiftçi ise öğle sıcağında ara verip akşama doğru tekrar işine devam etmekte. Bizim bölgemizde de yani vakit nakittir, yani bir dakika bir dakikadır çünkü iki ürün ekiliyor. Çiftçinin bir dakika boş durmaması gerekiyor. Hemen e, buğday hasat edildikten sonra mısır hemen yerine ekiliyor. O yüzden vakit çok kıymetli. Landini'de e, yedi yirmi dört dur, dur durak demeden e, ve herhangi bir hararet sorunu yaşamadan çiftçilerimiz hem düşük sarfiyatla yüksek performans elde ediyor. Şimdi daha önce biz distribütörle de çalıştık. Şu an distribütörsüz de çalışıyoruz. Yani distribütörsüzlük, yani direkt ana firmaya bağlı olmak çok kıymetli, çok önemli. Bunun farkını zaten direkt ana firmayla çalışınca fark ettik. Ne gibi avantajları var? Dediğim gibi en birinci avantajı mesela aracı yok. Hani bir ek kar elde eden bir kurum yok. Dolayısıyla ürün satışında daha rekabetçi olma şansını elde ettik. Şu an Landini, dediğim gibi demin de bahsettim, fayda fiyat analizi yapan çiftçilerimiz direkt Landini'ye geliyor. Çünkü ithalde e, distribütörsüz neredeyse tek firma gibi bir şeyiz. Yani bizim dışımızda genelde distribütörle çalışılıyor ithal markalarda. Direkt ana firmaya bağlı nadir firmalardan biriyiz ve bu bize pazarda rekabet konusunda ciddi anlamda bir avantaj sağlıyor. Şimdi çiftçilerden aldığımız dönüşler fuarda Genel Müdürümüz Recep Taşçı dört gün boyunca bizimle oluyor her sene sağ olsun. Fuarlarda kendisi de duyuyor. Özellikle ürünün kalitesi dediğim gibi, hararet sorunun olmaması en önemli avantajlardan biri. Bir de yakıt. Ve bölgede biz hakikaten Landini'nin arkasında ciddi anlamda duruyoruz. Yani firma olarak dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri bölgede faaliyet gösterdiğimiz için babamızın bölgede Hacı Doksan'ın ciddi bir prestiji var ve biz bundan besleniyoruz. Bizim en büyük güven kaynağımız babamız. Babamızın bıraktığı prestij ve biz onun üzerine, o güven üzerine inşa ediyoruz markalarımızı.
Ve Landini de kalite konusunda, dediğim gibi tasarruf konusunda, hararet konusunda bizi hiçbir zaman mahcup etmiyor. Teknik servis olarak normalde şu an geçen sene kadar iki ustamız vardı. iki üç tane de kalfası vardı. Şu an iki usta daha transfer ettik. dört ustamız ve üç kalfamız var. iki tane ayrı servis noktamız var. iki tane ayrı cihazımız var. Mesela biri doğu bölgesine gidiyorsa diğeri batı bölgesine gidiyor. Daha hızlı, daha kaliteli hizmet sunmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yedek parça konusuna da girdik zaten. Yedek parça daha önce biz içinde değildik ama son bir senedir yedek parçaya da dahil olduk ve çiftçimizin acil ihtiyaç duyabileceği her türlü parçayı bulundurmaya çalışıyoruz. Şimdi bölgemizde iki ürün ekilmektedir. Buğday ve mısır. Şu an mesela mısır tarlada on ikinci ay, birinci ay arası mısır biçilir. Hemen akabinde bir hafta on gün içerisinde toprak tekrar hazırlanıp hemen yerine buğday ekilir. altıncı ay yedinci ay arasında da buğday biçilip bir hafta on gün içerisinde ürün hasat edildikten sonra hemen mısır ekilir. Yani bizim süremiz çiftçi anlamında çiftçilerimizin süresi çok kısıtlı. Bir hafta on gün süresinde hem hasat edip hem toprağı hazırlayıp hem ekimini gerçekleştirmesi gerekiyor çiftçimizin. Dolayısıyla çiftçilerimiz yüksek beygir segmentine geçmeye başladı bölgemizde de. Mesela altı silindirli çok nadir bizim bölgemizde altı silindirli traktörler. Son dönemde altı silindirli traktörlere bayağı rağbet olmaya başladı. Tabii bizim de telkinlerimizle çiftçilerimizi hani daha güçlü, daha performanslı traktörlere yöneltiyoruz. Ve bundan da çiftçilerimiz çok ciddi randıman alıyor. Mesela bu sene aldığımız geri dönüşler var. Bir çiftçimiz vardı. Landini yüz on beşlik serisi vardı kendilerinde. Bir yüz yetmişlik bizim yedi serisi yüz yetmişlik bir tane teslim ettik daha birkaç ay önce. Bu dönemde kullandılar. Hem yakıtı, altı silindirinin yakıtından özellikle insanlar endişe ediyordu. Biz de tam tersini, hani traktör ne kadar rahat çalışırsa o kadar az tüketir. Hani bu mantıktayız. Çiftçilerimiz iş yaptıktan sonra bize geri dönüşleri çok olumlu oldu. Yakıt olarak diğer traktörlerinden çok daha düşük bir sarfiyat olduğundan bahsettiler. Dolayısıyla bölgemiz büyük beygire yavaş yavaş geçmekte. Normalde dört silindirli tercihleri oluyor. Dediğim gibi yakıt mevzusundan dolayı biz hani performans açısından altı silindirli uygun buluyoruz çiftçimize. Şöyle ki şimdi bizim ovamız Mezopotamya Ovası bundan kırk elli yıl öncesi, çok da geri gitmeyelim, kırk elli yıl öncesine kadar hep sazlıkmış. Bu kadar ekipman ve traktör yokken hiçbir şey elde edilemiyor. Tarlalar boş, sazlık şeklinde duruyordu. Bu teknoloji, bu tarım makineleri ve traktörden sonra bölgemizde ilk başta buğday ekimi başladı. Sonra teknolojinin biraz daha gelişmesiyle, artezyen kuyuların açılmasıyla beraber ikinci ürün mısıra da geçildi. Şu an bölgemizde ağırlıklı olarak yüzde doksan olarak buğday, mısır veya pamuk, yüzde onluk bir kısmı da pamuk ekilmektedir bölgemizde. Son dönemlerde bir fıstığa da yönelim var. Çiftçilerimiz fıstığa da yönelmeye başladı. Özellikle Bu elektrik sorunundan dolayı bölgemizde maalesef elektrik sorunu var. Çiftçiler her sene elektrik sorunundan dolayı mısır ekip ekmeyeceğini bilmemekte. Bu da ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Hem sektörümüz açısından hem çiftçilerimiz açısından. Ona da bir çare bulmasını talep ediyoruz. Özellikle G A P'ın bitmesiyle bölgemizde rekoltenin artacağını düşünüyoruz. Çünkü birçok tarla boş durmakta. Çünkü artezyen kuyular tamamına yetmiyor. Elektrikler de yeterli olmayınca G A P'ın suyu burada çok ciddi önem arz ediyor. Burada devlet yetkililerimizden G A P'ın bir an önce bitmesini talep ediyoruz. G A P bölgeye de Türkiye'ye de ciddi anlamda bir rekolte artışı yapacaktır. Şimdi çiftçi için traktör ve tarım makineleri olmazsa olmaz. Özellikle bizim bölge açısından dediğim gibi iki ürün ekiliyor ve ürün hasat dönemlerinde bir hafta süresi var çiftçinin. Ürünü biçecek, hemen tarlayı hazırlayacak, tohum yatağını hazırlayacak, ürününü ekecek ve ardından mibzerle işlemini bitirecek. Bunların tamamını çok kısa bir süre, bir hafta içerisinde bitirmesi lazım. Bunun için de ne şart? Güçlü bir traktör şart. Güçlü ekipmanlar şart. O bir türlü süre aksarsa ikinci ürüne yetişmiyor bu sefer. O yüzden şu anki tarım teknolojisi olmazsa bölgemizde ikinci ürün mümkün değil ekmek. Bu şu anki traktör teknolojisi ve tarım makineleri teknolojisi sayesinde çiftçilerimiz ikinci ürünü de ekmekte. Landini markamızın şu an yukarılara taşımamızın en önemli sebeplerinden biri hem ürünümüzün üzerinde durmak, hem ürün kalitesi hem servis kalitesi. Servis ve yedek parçanın da çok ciddi üzerinde duruyoruz ve çiftçilerimiz de bunun farkında. ArgoTractors şu ana kadar çalıştığımız firmalar arasında en mutlu, en memnun olduğumuz firmalardan biri. Çünkü firmada inanılmaz bir şeffaflık var. Her şey şeffaf yürüyor. Firmamız bizi birçok konuda destekliyor. Bu zor ekonomik koşullarda bile firmamız bize her anlamda kur konusunda olsun, ürün fiyatları konusunda olsun her türlü elini taşın altına koyuyor. O yüzden biz onların desteğiyle şu an bu bir yerlere geldik ve daha iyi noktalara ulaşacağımıza inanıyorum.